Milyonlarca kişi borç yapılandırma düzenlemesi kapsamında vergi borçlarını taksitlendirdi. Borç yapılandırmada ilk ve ikinci taksit için son günse bugün. Peki ödeme yapılmazsa ne olacak? Detayları CNN Türk muhabiri Merve Tokaz uzman konuğuyla aktardı. İzleyelim.
Milyonlarca kişi borç yapılandırma kanunu kapsamında kamuya ait vergi borçlarını yapılandırdı. Şimdi taksitlendirme süreci var şimdilerde de. Onun içinse bugün son gün ödeme yapması gerekiyor. Borç yapılandırmaya başvuru yapan kişilerin. Şimdi tüm başlıklarıyla ele alacağız borç yapılandırma konusunu uzman konuğumuzla birlikte. Muhammet Bayram var yanımda, ekonomist. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Merve Hanım, yayınlar diliyorum.
Şimdi ilk olarak dilerseniz kısa bir hatırlatma yaparak başlayalım. Hangi borçlar bu kapsamdaydı? Kısaca değinelim.
Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı borç yapılandırması 7440 sayılı yapılandırma kanunuyla aslında 86 milyon vatandaşımızın tamamını ilgilendiren bir borç ve yapılandırma kanunu. Kapsamına bakacak olursak vergi, sigorta primleri, trafik cezası, askerlik cezaları, nüfus, köprü, otoyol kaçak geçiş, adliye para cezası, idare para cezası, öğrenim kredisi, emlak vergisi, oda borsa birlik aidatları var. Bununla beraber işletmelerimizi ilgilendiren de bazı af ve yapılandırma kanunları var. Matrah ve vergi artırımı. Matrah vergi artırımı şu şekilde. Eğer bir işletmemiz kurumlar vergisini, gelir vergisini, KDV'sini, matrahını artırıp daha fazla bir vergi öderse ilgili yıllarda bir daha incelenmiyor. Yani bir sigorta kapsamında. Yine işletme kayıtlarının düzeltilmesi hususu var. Burada işletme kaydının düzeltilmesi eğer işletmede kaydi olarak olmayan bir makineyi envantere alabiliyorlar ya da ortaklar cari ya da kasa hesaplarını düzeltebiliyorlar. Yine stok affı yaparak da işletmeleri gerçek durumuna çevirebiliyorlar. Ama burada eğer zamanında ödenmezse matrah ve vergi artırımı bozuluyor. İşletme kaydının düzeltilmezse stok affı bozulmuyor. Gecikme zammıyla beraber tahsil ediliyor. Peki ne kadardı bu ödeme vadeleri? Kaç aya bölünebiliyordu? 48 aya kadar taksitimiz vardı. Burada daha önceki dönemlerde 0 ila 36 aylık bir taksit ödemesi yapılıyordu.
Yani dileyen dilediği gibi onu ayarlayabiliyor mu?
Evet, başvuruda bu zaten belirtilmiş oldu. Başvurular bitti. 0 ila 48 ay içerisinde bu seçilebiliyordu. Şu anda 48 aya kadar ödenebiliyor. Ancak vatandaşlarımız ben peşin ödemek istiyorum derse gerçekten çok ciddi avantajlar var. Burada peşin ödemede TÜFE'de %90 indirim var. Yani sizin bir borç aslınız 100 liraysa TÜFE'de burada TÜFE oranında bir enflasyonla beraber bir zam geliyor. 100 liralık bir TÜFE geldiğini varsayalım. Toplamda 200 lira ödeyecekken eğer peşin öderlerse ikinci 100 liranın %90'ı siliniyor, yani 110 lira ödemiş oluyor. Yine idari para cezası varsa eğer tek seferde peşin ödeme yaparlarsa %25 indirim var. Asla bağlı olmayan feri alacak varsa %50 indirim söz konusu. Biliyorsunuz bu son ödeme tarihi 30 Haziran'dı. Sayın Cumhurbaşkanı yetkisi vardı. Bunu bir ay öteledi. Biliyorsunuz malumunuz deprem ve enflasyon etkiden dolayı vatandaşlarımızın ödemelerini daha sağlıklı yapabilmesi adına bir ay daha bu ötelendi. 31 Temmuz sona denk geldi. Ama burada kaçırılmayacak husus şu. 31 Temmuz itibariyle, yani bugün itibariyle ilk iki taksiti ödenmesi gerekiyor. Eğer ilk iki taksit ödenmezse matrah vergi artırımına ilişkin bu borç yapılanması bozuluyor.
Hepsi iptal olmuş oluyor böylece. Hiç yapmamış gibi mi oluyor yapılandırmayı?
Ve şöyle matrah vergi artırım yapılıyor. Yani sizin 2021 yılına ilişkin 100 milyon matrahınız vardı. Buna ilişkin artırım yaptınız. Vergi çıktı. O tahakkuk etti. İlk iki taksi ödemezseniz eğer bundan dolayı matrah vergi artırımından kaynaklanan ödenmeme garantisini kaybediyorsunuz. Ama burada ödemeniz gereken ve ödemeniz gereken vergiyi de hala ödemek zorundasınız.
Peki ilk iki taksit dediniz. Neden bir arada mı ödeyecek? Yani sadece bir değil iki tane ödeme yapacak galiba.
Uzatmadan dolayı bir aylık uzatma yapıldı. Uzatmadan dolayı 31 Temmuz itibariyle ilk iki taksi birlikte ödemek şartı var.
Peki Eylül'de nasıl devam edecek bir çizgiselliği her ay düzenli olarak mı?
Evet, 48 aya kadar bu taksit söz konusu. Eğer peşin öderlerse TÜFE'de indirim var. Peşin ödenmezse matrah vergi artımı bozulmaması adına ilk iki taksitin peşin ödenme şartı var. Daha sonra dönemlerde 48 aya kadar ödeme durumu söz konusu.
Çok teşekkür ederiz efendim. Aman diyelim, borç yapılandırma kanunu kapsamında borçlarınızı yapılandırdıysanız bugün ödeme yapmanız şart. Zira eğer ödeme yapılmazsa yapılandırma iptal ediliyor, geçersiz sayılmış oluyor. Bunu da hatırlatmış olalım bir kez daha. Uzman konuğumuzla birlikte konuyu tüm başlıklarıyla ele aldık diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.